Genel izleyici.
Merhaba, Umut Öyküleri ile karşınızdayız. Kasvetli haberlerden sıkıldıysanız ve alternatif arıyorsanız başladık. Evinde robot yapabilenler el kaldırsın. Biz tasarladığı robotların benzerleri yurt dışında milyon dolarlara satılan biriyle tanıştık. İstedik ki siz de tanıyın. Eskişehir'deyiz. Hareket ediyor, drone uçurabiliyor, tehlikeli gaz ölçümü yapıp uyarı veriyor. Bu robotu 18 yaşında bir genç tasarladı, hem de evinde.
Başta daha Lego benzeri küçük oyuncaklarla aslında ilgim hep başladı bunlara.
Genç mucidin adı Halit Yıldırım. Yaşı küçük belki ama fikirleri ve becerileri kocaman.
Benim yaptığım ikinci robot köpek bu. Robotun üzerindeki bütün parçaları, bütün işlevsel birimleri modüler yapma isteğim vardı.
Lise öğrencisi Halit Yıldırım, benzerleri binlerce dolara satılan robotlar tasarlıyor. Ailesinin desteği ve kendi becerisiyle robotlarından birinin hünerleri bir hayli fazla.
Robot şu anda en azından basit hareketlerini, sağa sola bakma, yönelme, görme üzerindeki kamerayla, ama yürüme, sağa sola, etrafa istediği gibi, dengede kalabilme, farklı yer koşullarında kendi dengesini koruyabilme. Robot çıplak haliyle bunları yapabiliyor. Ama ekstra modüllerle şu anda yaptığım, mesela elimdeki bu modül gibi, LiDAR modülü bu gördüğünüz esasında başka bir göz gibi çalışıyor. Etrafındaki objeleri 360 derece tarayıp uzaklığını okuyor.
Halit robotunu her geçen gün biraz daha geliştiriyor. Ancak bu hiç de kolay değil. Saatler, günler, hatta aylar alıyor. Yine de pes etmemekte kararlı.
Şu modül ise üzerindeki ızgaralı yapının altında bir gaz sensörü var. Ve bu gaz sensörü esasında dışarıdaki yanıcı ve işte bazı boğucu veya zehirli gazları okuyabiliyor. Şu anda daha bitmemiş ama üzerinde çalıştığım bir modül daha var ki bu modül de drone modülü.
Drone modülde o modülün içerisinde kalıyor ve istendiği zaman modülün içerisinden tekrardan çıkarılıp kalkış yapabiliyor.
Hı hı. Halit, yapay zeka üzerinde uzmanlaşmak ve yeni robotlar tasarlamak istiyor. Yaşıtlarına da bir mesajı var.
Zaman harcadığınız zaman zamanın nasıl aktığını anlamadığınız işleri yapın.
Hı. Kimi robot yapıyor, kimi sanat. Pırıl pırıl 5 genç gelecek ekranlarınıza. Onlar bu ülkenin aydın yüzleri.
Çok çalıştığım için yani iyi bir derece alacağımı biliyordum zaten, onu hissediyordum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çok emek verdim.
Zor olanı başardılar. Evde çalışarak uluslararası bir yarışmada derece üstüne derece kazandılar. Onlar Türkiye'nin sanatta parlayan yüzü olmaya aday gençleri. Bundan sonraki hedefin nedir?
Dünyada flüt çapında önemli, çok önemli biri olmak.
Ada Susulay, Ceyda Akbuğday, Yiğit Ali Şahin, Kaya Özyurt ve Selin Kırcı. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi İstanbul Devlet Konservatuarı'nda okuyorlar. Umut Öykülerinde yer almalarının nedeni Fransa'da düzenlenen Uluslararası Flütissimo yarışmasında elde ettikleri başarı.
Normalde bir yarışmada, yüz yüze bir yarışmada her şeyi o an yaşıyorsunuz ve gerçekten ikisi arasında çok büyük farklar var.
Hı hı.
Ama bunu da çekmek kolay değil. Bu kayıtları çekmek için günlerce <laughs> zaman harcıyorsunuz en iyisi olsun diye.
Yarışma pandemi koşulları nedeniyle online yapıldı. Gençler kendi imkanlarıyla evlerinde çektikleri performans videolarını jüriye ulaştırdı. Kendi kategorilerinde 4 birincilik ve 1 ikincilik aldılar.
Yarışmaya çalışırken hem yarışmaya çalışmak hem de normal derslerimi arada ödevlerimi yapmak biraz zamanımı aldı. Zaman sorunu biraz çektim.
Komşularla niye sıkıntı yaşadın?
Ya zaten sabahtan başlamak zorunda olduğumuz için yukarıdan <laughs> bazen böyle vuranlar oluyordu.
Ya peki başarıyı yakaladıktan sonra, ödül aldıktan sonra paylaştın mı komşularla ya? Ben bu yüzden çalışıyordum falan.
Dedin mi?
Yani o günden sonra biraz şey oldu, o yüzden paylaşmadım. Ama onlar öğrendi galiba, artık vurmuyorlar. <laughs>
Başarının mimarlarından biri ise Mimar Sinan Üniversitesi öğretim üyesi doçent Nihan Atalay. Atalay başarının sırrını anlattı.
Sizinle görüştüğümüz gibi haftada 2 gün online ders yapıyoruz. Hedefleri çok büyük. Hepsi birer dünya sanatçısı olmak istiyorlar. Ben sadece bir flüt hocası değilim. Onlarla A'dan Z'ye ilgileniyorum.
Tek haber, iki umut öyküsü. Bu haber kadınlara sınır çizilemeyeceğinin en güzel örneklerinden. Rusya son durağımız. Rusya'nın aktif görevde olan tek kadın kozmonotu Anna Kikina, dünyaca ünlü Amerikan oyuncak firmasına rol model oldu. Firma, kız çocuklarına örnek olabilmesi için Kikina'nın oyuncak bebeğini tasarladı. Kikina'nın uçuş tulumu ve uzay yürüyüşü kıyafetiyle tasarlanan iki bebeğiyle genç kızlara ilham kaynağı olması planlanıyor. İstediğini olabilirsin etiketiyle yürütülen kampanyada genç kızların bilime, teknolojiye, araştırmaya ve mühendisliğe yönelmelerinin teşvik edilmesi hedefleniyor. 36 yaşındaki Kikina, Rus Uzay Ajansı'nda 2012 yılında görev yapmaya başladı. Anna Kikina'nın Uluslararası Uzay İstasyonu'na 2022'de gitmesi bekleniyor. İnanırsanız bilim uzak değil. İnanırsanız sanata tutunmak ve onun bir elçisi olmak zor değil. İnanırsanız siz de unutulmazlar arasına girebilirsiniz. Umut Öyküleri yeni bölümlerde sizlerle olacak. Ben Ahmet Örsoğlu. Hoşça kalın.